Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına hulusi kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı, özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepimize şimdiden şifa olsun diyelim arkadaşlar ve öyle de oldu. Şimdi aklımızdaki kişinin sizinle ilgili derin bilinçaltını okuyacağız. Bakalım bilinçaltında sizinle ilgili neler var? Zamansız zaman açıyoruz kartlarımızı. Özellikle odaklanın lütfen arkadaşlar. Evet, aklınızdaki kişinin, evet, sizinle ilgili bilinçaltında tensel bir çekimden bahsetti ve e, bununla e, birlikte güzel şeyler paylaştığınızı, ilişkinize dair tensel uyumun da çok iyi olduğunu söylüyor aklınızdaki kişi bilinçaltında. Ama bu konuyla ilgili bir vicdan muhasebesi yapıyor şu an itibariyle. Çünkü e, diyor ki e, evet, ben bununla vicdanımla mücadele ediyorum. E, çünkü sadece tensel çekim olarak e, bir şeyler yaşandı diye düşünüyorsun. Farklı umutların da vardı senin diyor. E, ve ben e, bu durumla ilgili kendimi çok iyi hissetmiyorum aslında e, dedi arkadaşlar aklınızdaki kişi. E, özellikle bu konuda ilişkinizi e, daha e, uygunluk e, anlamına getirebilmesi için, güzel bir ilişki olabilmesi için kişinin e, otoritesi e, daha çok yürütmeyle ilgili konularda özellikle daha çok tensel işlemiş gibi görünüyor ve e, bu anlamda aranızdaki denge de bozulmuş. Böyle bir konuşma olmuş olabilir ya da e, kişinin bilinçaltından geçenler ben böyle hissettirdim e, diyor. E, ama e, aslında e, şu an itibariyle bir vicdan muhakemesi yapıyor dedik. Aranızda bir uzaklaşma, soğukluk, istediğiniz gibi bir iletişim yok. Ex partner olabilir, küslük olabilir. Şu an vicdanıyla sınandığını söylüyor ve anıları düşünüyor. E, umut ediyor tekrar olabilmesi için bilinçaltında. Çünkü diyor ki duygusal bir kayıp yaşıyorum, artık beni oradan beslemiyorsun, farkındayım dedi ve sizin de dolayısıyla e, size karşı kişinin tavrından kaynaklı olarak sizin de geri çekildiğinizi söylüyor an itibariyle. Yaptıklarımı şu an kafamda muhakemesini yapıyorum. Evet, özellikle bu konuyla alakalı vicdan muhakemesini yaptım.
E, ve ben e, bazı şeylerde artık ümit ediyorum ama e, duygusal olarak orada yaklaşamamıştım olaylara. Sen de şu an benim yaptığım gibi yapıyorsun ve duygularını geri çekiyorsun. Bunun farkındayım diyor sizinle ilgili bilinç altında. Yeni bir başlangıç, deli cesaretiyle diyor. Tekrar bir başlangıç için elimden geleni yapmam lazım. Çünkü sen benim için e, görünenin arkasındaki görünmeyen gibiydin. Yani gizli bir lütuftun. Şimdi görebiliyorum bunu dedi. Özellikle bazı konularda da tetikteyim artık. Vicdan muhasebemi yaptım. Evet, orada bir haksızlığımı anladım ve umut ettiğim şeyler var. E, benden vazgeçmeni istemiyorum ve bunun için bir dua enerjisinde aklınızdaki kişi bilinç altında kelimelerle dua etmiyor olabilir ama bilincinde sürekli şu an itibariyle bu durumun içerisinde ve diyor ki sana değer veriyorum. Aslında bunu fark ettim diyor bilinçte ama sizin bunu çok hissetmediğinizi söylüyor e, bilinçaltı durumunda aklınızdaki kişi. Aşk başlar. Ne dedik? Yeni bir başlangıç. Deli cesaretiyle yeniden. Evet dedi ki evet aşk başlayacak. Ben bunu istiyorum. Çünkü benim hayatımda bir lütufsun. Sadece şu an biraz geri çekildim. Evet. Dinleniyorum ve bu durumu nasıl toparlayabilirim diye sorguluyorum kendimi dedi. Harekete geçmek istiyorum. E, bu anlamda e, tetikte de hissediyorum her an. Bir duruyorum diyor, bir denge problemi çıkmıştı. Bir duruyorum, bir harekete geçmek istiyorum. Çünkü şu an e, sadece nasıl yapabilirim bu konuyu, tekrar bolluk, bereket e, nasıl yapabilirim diye bilinçaltında dua enerjisi çıkıyor aklınızdaki kişinin. İkinci bir e, joker kartı diyelim, yeniden başlamayı bir açılımda e, bilinçaltında iki tane yeniden başlama kartı çıktı arkadaşlar. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım e, çoğunuz uyumlanacaksınız ama bireysel bir okuma değildir biliyorsunuz. Kişinin bilinçaltında sizinle ilgili durumları toparlamak, yeniden başlamaz. Küs, ayrı, dargın, eğer aranızda sosyal medya engeli, telefon engeli, herhangi bir engel durumu falan varsa veya üçüncü durumlar, aslında orayı da biraz törpülemekten bahsetti. Ama size değer verdiğini özellikle söylüyor ve bu nedenle yeniden başlamak istiyorum dedi. Baştan bu ilişkinin biraz tensel, biraz arzusal olduğunu söylemişti. Ama bu durum bilinçaltında artık değere kadar gitmiş arkadaşlar. Devam edelim sizinle ilgili bilinçaltına. Aslında en büyük mucizesin benim aklımda ve ben açgözlülük yaptım dedi. Bakın, açgözlülük yaptım. Yani bu ilişkiye dair vermemekle Açgözlülüğü geçtim, onun da ötesinde tavırlarda bulundum dedi. An itibariyle ve tövbe ediyorum. Nasıl? Bilinçaltında arkadaşlar, bilinçaltı belli bir dönem sonra biliyorsunuz her anda olur. E, bilinç üstüne çıkacak ama bilinçaltında açgözlülük yaptığını, bu duruma karşı da tövbe ettiğini aslında söyledi. Artık yönüm, pusulam tek taraf ve sensin diyor. Güzel bir açılımdı. Bilinçaltı aklınızdaki kişinin daha derin çalışıyor. Çünkü seninle güzel zamanlar geçirmek istiyorum. Zaten hep seninle geçiriyordum bunu e, diyor aklınızdaki kişi. Şimdi gelinen noktada e, bilinçaltındaki e, biraz e, duygusal olarak onu beslemeyişiniz e, hissediliyor arkadaşlar. Yani enerjisel olarak evrende birbirimize görünmez iplerle bağlıyız biliyorsunuz. O da artık orayı beslemediğiniz için korkulu, vaz mı geçti enerjisi var. Çünkü benim yaptığımın aynısını şu an sen bana yapıyorsun dedi an enerjisiyle. E, mucize demiştik sizinle ilgili aslında. E, bunu ne yaptım ki hak ettim diyor. Yani öyle bir şeye girmiş ki şu an kişi e, ama açgözlülük durumunu da özellikle e, yani o durumu toparlamak istediğini söyledi. Vaat enerjileri varmış aklınızdaki kişinin size bu ilişkiyle alakalı vaat ettiklerini yerine getirmek istediğini söyledi. Tövbe enerjisi. Evet, tövbe edip sizinle devam etmek, hatta ciddi bir ilişkiden de bahseder ya da barışmaktan bahseder. E, ama bu sefer insanların bilmesinde bir sakıntı ve sakınca görmediği bir durumu anlatıyor aslında aklınızdaki kişi. Ve e, ilişkinin sağlam temellere e, oturtması için yönümün bir taraf olması lazım dedi. Aranızda üçüncü durumlar varsa özellikle, dolayısıyla size daha çok tensel olarak arzuladığını düşündüyseniz ilkten durum böyleydi ama artık öyle değil demişti. Ve ilişkiyi sağlam temellere oturtmak açısından e, yönümü belirledim artık dedi. Kahkaha ve oyun dedi ki evet ben seninle kahkaha atmak istiyorum. Hadi bakalım bekle. E, bu durumu toparlamak için kafamda bazı planlarım var. E, senin gönlünü alacağım diyor an itibariyle bilinçaltında. Aydınlandım dedi. Evet, başına bir şeyler gelmiş arkadaşlar. Bundan dolayı aydınlanmış ve geçmişin hesaplarını artık kapatmak istiyor. Bu sefer net olarak geleceğim, sahici geleceğim, bana inan e, diye devam ediyor. Başarısızlıktan korktuğu dönemlerinden bahsetti. Bu sefer sahici geleceğim, gerçek geleceğim, bana inan. Çünkü daha öncekinde başarısız hissetmiştim kendimi. Evet, bir başarısızlık yapmıştım dedi bu ilişkide. Ama artık enerji değişiyor. Şimdi olayları daha başarılı, daha olabilir, daha nasıl toparlayabilirim durumuna bilinçaltında kişinin artık yer verdiğini söylüyor kartlarımız bize. Ee, özellikle üçüncü durumlardan bahsetmiştik. Bir e, aranızdaki E, durum bir karşı tarafın onu ayartmasıyla alakalı bir şey olabilir. Ama e, diyor ki ben artık bildiklerimden e, vazgeçmek istiyorum. Geçmişte yaşadıklarımdan ve seninle köklenmek istiyorum. Kader çarkı, ben anladım ki evet benim kaderimde sen varsın ve bu konuyu size inandırmak için elinden geleceğin, geleni yapma çabası olacağını söyledi. Ve ben kendimi şu an çok başarısız hissediyorum ve acı çekiyorum dedi. Şu anda küs, ayrı, dargın, hiçbir şekilde sessizse eğer yaptıklarından kaynaklı olarak acı çekiyorum diyor an itibariyle aklınızdaki kişi. Evet, iki kart geldi. Enerji dedi. Evet, yani kendi güvenini toplamasıyla ilgili kişinin tamamen bilinçaltı ne zaman bilinç üstüne çıkacak her anda olur. Fakat orada bir güven eksikliği vardı. Ee, enerjiyi daha yukarıya doğru tırmanmakla alakalı ama bunu yapacağını söyledi. E, çünkü kendisi de şu an e, bu durumun içerisinde size verdiği yarayı ve kaybetme korkusunu kendi de anlamış. Asıl olan şuydu bu açılımda aslında arkadaşlar, şöyle e, dedi ki ben sana bu şekilde davranıyordum ama artık sen şu an bana bu şekilde davranıyorsun. Beni yok sayıyorsun duygusal anlamda. E, çünkü yaptığım açgözlülükten de öte bir davranıştı. Evet. Ee, özellikle önemli. Aynı şekilde enerjiyi bana döndürüyorsun. Sen de benden vazgeçiyorsun ya da bana öyle hissettiriyorsun e, dedi. Bilinçaltı e, durumunda devam edelim arkadaşlar. Evet, e, egolarından bahsetti. Egosunun aslında biraz da onu ayarttığından bahsediyor. Yani ego benim hayatımın önlenemez bir durumu. Yani fazla egonundan bahsediyor. Biraz bencil bir şey var. Ve ben bu egolarımdan kaynaklı olarak nihai kaza olması gereken her şey oldu. Evet, bu tavırlarımdan kaynaklı olarak her şey kötüye gitti dedi. Ve şu an geçmişi bırakmak istiyorum. Evet, o durumları bırakmak istiyorum diyor. Kurtulmak istiyorum oradan. Çünkü bana da sana da zarar veriyor. Ve bu konuda artık çok samimiyim. Bakın size bunu inandırmaya çalışacak size arkadaşlar. Yani e, samimiyim. Evet, geçmişi bırakacağım ve bu konuda çok samimiyim. Sizden merhamet isteyeceğini söyledi. Şurada zaten bir vicdan muhakemesi yapıyordu. Vicdansızlık yaptım farkındayım diye. Size karşı olan davranışlarının daha duygusal değil de daha farklı, daha tensel ya da daha arzusal olduğunu, size karşı olan bir haksızlık olduğunu fark ettiğini söylüyordu. Ama bunu ne zaman anladı? Enerji kestiğinizde. Çünkü ben sana nasıl davrandıysam sen de şu an bana öyle davranıyorsun. Ee, önemli. Buraya özellikle not alın lütfen. Yani alma verme dengesini sağlamış oluyorsunuz bir adım geri durmakla, enerjiyi kesmekle ya da bir şekilde o yokmuş gibi davranabilmekle. Ama dedi ki merhamet isteyeceğim senden bu konuyla alakalı, merhametine sığınıyorum. Yani böyle bir durumu e, yaşatacak size aslında aklınızdaki kişi.
Egomdan vazgeçip artık evet ikimiz biz olmayı e, seçmeliyiz diyor bilinçaltı okumasında ve gücünü toparlayacağını söyledi. Önemli çünkü bir güçsüzlük durumu, kendine güvensizlik durumu var aklınızdaki kişinin. Kader, bakın dedi ki kader çarkının altına olayları artık başka bir taraftan bakıyorum, başka bir gözle bakıyorum. O zaman e, işte geçmişte yaşadığım her şeyi unutmak ve kapatmak istiyorum. Her ne kadar engeller ve zorluklar olsa da e, bu durumda samimiyim, konuyu toparlamakla ilgili dedi ve her şey değişecek, dönüşecek diyor arkadaşlar. Özellikle merhamet, evet size böyle bir vaatte bulunacak. Evet ben her şeyi değiştireceğim, dönüştüreceğim. Sana söz veriyorum. Ee, senden de bu konuyla alakalı biraz merhamet istiyorum dediği durumu var aklınızdaki kişinin. An itibariyle bilinçaltında kişi çok da güzel şeyler e, anlattı aslında. Güzel olumlu kartlar verdi. Neden? E, çünkü e, yaşattığını farkına e, duygusal olarak e, sizin de geri çekilmeniz onun bilinçaltında egosunu beslememiş. Bu durum ona da bir kayıp ve korku yaşatmış. Ondan dolayı alışkın olduğu bir taraf değil bu durum. Onun için o konu e, onun kafasını bayağı bir karıştırmış arkadaşlar. Mutsuz olmuş yani sizin onu beslememenizle alakalı bir mutsuzluğu var kişinin. Peki bu bilinçaltındaki konulara birkaç e, durumla da devam edelim istedim. Bilinçaltından geçenlere şu anlamda birkaç kartla daha devam edeceğim. Şu anda hiçbir iletişim, haberleşme yoksa ne demiştik? Bilinçaltı bir dönem sonra bilinç üstüne çıkar. Dedi ki şu anda durgun ve pasifim. Evet, e, bilinçaltında ama hakikate ulaşıyorum. Yeni başlangıç için e, daha e, net olarak gelebilmekle ilgili kendimle daha yeni e, bir e, kafamda kurgularım olabiliyor dedi. Haber ve bireysel yetenek ama haber göndereceğim sana dedi. Hatta bu konuyla alakalı seni ikna etmekle ilgili yeteneklerini de sergileyeceğini söylüyor aslında. Ben ikna ederim diyor. Hayranlık, tutkulu aşk, evet. Size karşı hayran olduğunu, tutkularından bahsedeceğini ama bu tensellikten ziyade arzuladığını ama e, tutkusunun sadece bunlar olmadığı konusunda e, duygu durumunda yüksek olduğuyla alakalı sizi ikna etmeye çalışacağını söylüyor aklınızdaki kişi. İkilemler, şehvet ve karmaşadan artık çıkacağım dedi. Yani geçmişte yaptığı olay her neyse, özellikle de sizi değersiz hissettirdiyse oradan çıkacağım dedi. Ferahlama, rahatlık, başarıya giden yol. Evet, önce kendim büyüyeceğim bu konuyla alakalı. İçsel bir dönüşümde çünkü vicdan muhakemesi yapıyordu. Ee, evet, dedi ki e, biraz rahatlamaya ihtiyacım var. Sonra öyle şeyler olacak ki e, başarıyı da sağlayacağız diyor an enerjisiyle.
E, şu anda güçlenme dönemimdeyim. İkinci güç kartımız da geldi. Yani nasıl yapabilirim? E, kafasında aslında imgelediğini söylüyor bu durumu ve e, gücünü kazanacağını söyledi. O şekilde daha sağlam geleceğine inanıyor. Evet, yüzleşme, girişim ve zafer. Çünkü ben kendimle yüzleştim diyor bu durum içerisinde, bilinçaltında. E, ve sen kazandın diyor. Yani benim yüzleşmemde, e, gördüğüm şeylerde kendime güvensizliğim, bazı konularda sadece tek tarafa odaklanmam e, bizim ikimizin durumunu bu hale getirdi. Ama sana hayranım. Bazı şeylerden de kaçıyorum aslında diyor. Karmaşa da olsun istemiyorum ilişkinin içerisinde. E, ama rahatlamak için de e, bazı planlarım var durumu toparlamak adına. O da neydi? Güçlenme ve özgüvendi. Burada da kendimle yüzleşiyorum dedi. Bu yüzleşme sonucunda da e, zaferle e, kazanılacak bir hikayeden bahsediyor aklınızdaki kişi size. Evet, devam edelim bilinçaltı konularında. Ee, yeni umut ve emellere yakınlık dedi. Evet, umudum var dedi ya, ikna edecek mi sizi? Ben size söyleyeyim. E, ve dileklerinizin gerçekleştireceğini, bugüne kadar ne vaat ettiyse onları yapacağını söyledi. Geçmişle yüzleştiği zaman çünkü yaptığı hataları anladığını ve barışma, yeniden başlangıç, bu durumla ilgili de size zeytin dalı uzatacağını söyledi. Şimdi arkadaşlar her biriniz durumunuz farklı. Kolektif bir okuma biliyorsunuz, bireysel değil. Bireysel okuma olsun, kartlar beni anlatsın derseniz o zaman bireysel danışmanlık almanız lazım ve ilişkinizle alakalı süreciyle ilgili benden ya da başka bir tarot okuyucusu arkadaşımdan bir kere de mahsus dahil olmuş olsa bir açılım almanız gerekir arkadaşlar. Bu sizin için. Çünkü ilişki bitmiş de olabilir. Bunlara uyumlanmaya çalışırsanız üzülürsünüz. Ama dediğim gibi benden ya da başka bir tarot okuyucusu arkadaşımdan e, o danışmanlığı bir kere alın lütfen. Alın ki süreci bir görün, ona göre bunları seyredin. Yoksa bana göre sürekli seyredin. E, meditasyon yapımında bir sorun yok ama durumunuzu bilmiş olursunuz. Özellikle söyleyeyim. Tabii bireysel danışmanlıklar ücretli arkadaşlar. Şimdi bu açılımdan ne anladık? Bilinçaltında muhteşem barışmalar, e, merhamet istemeler, sadece sizi gördüğü yerin tensel olmadığını anlaması ama size bunu hissettirdiği için üzgün olduğunu ve geçmişte yaptığı her şey, her ne yaptıysam işte kazaya da geldi, nihai kazada oldu. Ama gelinen noktada her şey değişecek, dönüşecek biliyorum ve biz barışacağız dedi arkadaşlar. Nasıl? Bir zeytin dalı görüyorum ben burada. Evet, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açmıştık kartlarımızı. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepimize şimdiden şifa olsun diyelim arkadaşlar. Ve öyle de oldu. Bütüne de hayır olsun.